Geldiniz Selin Hanım.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi ikinci konuşmacımız olan Kalkınma Atölyesi Kooperatifi Proje Sorumlusu Selin Ayaeş'ine sözü devrediyorum.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle bu güzel etkinlikte Kalkınma Atölyesi'nde söz verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum size. Böyle etkinliklerin önemi gerçekten büyük. Ben kısaca Kalkınma Atölyesi'ni tanımayanlar için böyle hemen kısa bir giriş yapmak istiyorum. Kalkınma Atölyesi 2004 yılında kuruldu ve 2004 yılından bugüne kadar aslında sosyal kalkınma odağında pek çok çalışma gerçekleştirdik. Bunlar saha çalışmaları şeklinde ve saha çalışmalarından elde ettiğimiz verileri, işte bulguları insan hakları bağlamında savunuculuğunun yapılması şeklinde oldu genel olarak. Ve yaptığımız bu çalışmaların çok büyük bir kısmı çocuk işçiliği odağında, çocuk işçiliğinin farklı biçimlerini kapsayan şekillerde olmakla birlikte aslında biz sosyal kalkınmanın önemli basamaklarından olan işte eğitim, tarım, arıcılık, yaşlılık gibi, toplumsal barış gibi farklı konularda da çalışmalar üretmeye devam ediyoruz. Bu haritalarda aslında bizim Kalkınma Atölyesi'nin hem Türkiye'de hem de dünyada yaptığı çalışmaları özetleyen birer grafik olduğu için burada böyle paylaşmak istedim. Şimdi konumuza dönecek olursak eğer, Çocuk Hakları Zirvesi'nde bize verdiğiniz konu bağlamında işte çocuk işçiliğinin çocuğun yaşama ve gelişme hakkı odağında ele almaya çalışacağım. Küçük bir giriş yapmak istiyorum insan olmakla ilgili. Çünkü yani insan, hepimizin bildiği gibi insanlar doğuştan bir takım evrensel haklara sahiptir. Ve bu hakların önemini aslında biz toplumsal alanda bir arada yaşarken anlayabiliyoruz. Toplumsal alanda bir arada barış ve huzur içerisinde ve güvenli bir şekilde yaşayabilmek adına ve benzer seviyelerde yaşayabilmemiz için bu temel insan haklarının önemi büyük ve bunların savunuculuğu oldukça önemli. Fakat aynı şekilde çocukları da bu şekilde ele alabiliriz. Çocuklar da yine tüm evrensel olarak çocukların bazı temel haklarının korunmasına yönelik bir takım işte uluslararası sözleşmelerin, bildirilerin bulunduğunu biliyoruz. Türkiye'de bunların birçoğunun imzacısı. Bu sözleşmelerden böyle tek tek tabii ki bahsetmeyeceğim çünkü hepimizin bildiği şeyler. Fakat özellikle çocuğun gelişme ve yaşama hakkı bağlamında Bu hakları odağa alan sözleşmeler tabii ki bildiğimiz gibi çocuk haklarına dair sözleşme, işte ekonomik, sosyal ve kültürel haklar sözleşmesi, yine Avrupa Sosyal Şartı gibi önemli sözleşmeler mevcut. Türkiye'de bu sözleşmelerin imzacısı. Dolayısıyla hem ülke olarak bu sözleşmeleri imza attığımız için hem de bu ulus ötesi, ulusüstü yapılara dahil olduğumuz için aslında bizim çocukların haklarını korunmasına yönelik yapmamız gereken bir takım sorumluluklar mevcut. Şimdi bunlar bu şekilde, yani çocuk haklarına verdiğimiz önem işte dünyada bu kadar gündemdeyken, bu kadar önemliyken yine de hala günümüze baktığımız zaman çocuk işçiliğinin oldukça önemli bir problem olduğunu görebiliyoruz. Bunlar işte en son mutlaka bu tür verilerden arkadaşlarım bahsettiler, çok tekrar düşmek istemiyorum ama Uluslararası Çalışma Örgütü'nün küresel tahminler raporuna baktığımız zaman 2020 yılı için dünyadaki çocuk işçiliği durumunun aslında çok da iyi gitmediğini görebilmekteyiz. Hala çocukların %10'unun çocuk işçi olarak çalıştığını görüyoruz ve Türkiye'de de bu durum aslında çok farklı değil. Özellikle TÜİK'in 2019 çocuk işçiliği verilerine baktığımız zaman bu çocukların çok büyük bir kısmının %50'sinden fazlasının aşırı tozlu kimyasallarla temas ettiği noktalarda, işte aşırı yük kaldırılabilen işlerde, yani çocuk işçiliğinin en kötü biçimlerinde çalıştığını görebilmekteyiz aslında. <clears throat> Çalışma koşulları bu çocukların okula gitmelerine, işte akranlarıyla vakit geçirmelerine <clears throat> zarar vermekle birlikte aslında çocuğun doğrudan, yani bu çalışma şekli, bu çocuk işçiliği, çocuğun doğrudan iyi olma halini etkileyen ve çocukların işte psikolojik, sosyal, kültürel gelişimlerine ve fiziksel gelişimlerine zarar veren bir boyutta ne yazık ki. Dolayısıyla bu da aslında çocuğun yaşama ve gelişme hakkıyla doğrudan ilişkili bir nokta olduğunu düşünüyorum. İSİG 2018 raporuna böyle küçücük değinmek istiyorum. 2018'de yayınlanan bu raporda 2013'ten 2018 yılına kadar toplam 5 yıl içerisinde 513 çocuğun iş cinayetlerinde hayatını yitirdiğini görebiliyoruz. Bu da aslında yine çocuğun yaşama hakkını doğrudan etkileyen bir veri olarak karşımıza çıkıyor ne yazık ki.
Bu durum bu şekildeyken aslında yani çok uzun zamandır çocuk işçiliği mücadele için hem ülkeler hem işte uluslararası kurumlar çeşitli politikalar, programlar yapıp bunları uygulasa da belki de bakış açımızı bir miktar farklı bir tarafa doğru çevirmemiz gerektiğini düşünüyoruz biz. Devletler tabii ki de çocukların bu biçimde çalıştırılmalarına, işte çalıştırılmaktan korunmalarına hem yasal olarak hem hukuksal, yönetimsel, eğitimsel olarak tabii ki de bir takım önlemler almalıdır. Fakat biz bu çocuk işçiliği verilerine baktığımız zaman günümüzde hala çocukların gelişimlerine zarar veren işlerde çalıştığını görebiliyoruz. Ve demek ki anlıyoruz ki bu önlemlerin, bu uygulanan programların belki de bazı yönlerden yetersiz kalabildiği gerçeğiyle karşı karşıya kalıyoruz. Dolayısıyla aslında belki de çocukların, yani çocuk işçiliğiyle mücadele için bunun nedenine birazcık bakmak gerektiğini ve nedeniyle doğrudan mücadele etmek gerektiğini düşünüyoruz. Tabii ki de hükümetler bu konuda çok önemli bir aktör, fakat bununla birlikte bildiğiniz gibi artık yani günümüzde hükümetler gibi önemli aktörlerden bir tanesi de küresel şirketler, özel şirketler. Onların da aslında bu konuda bazı önlemler alması gerektiğini düşünüyoruz. İşte bunun yanında sivil toplum, uluslararası ya da ulusal sivil toplum kuruluşları, meslek örgütleri, bunların da önemi oldukça büyük. Çocuk işçiliğine baktığımız zaman aslında çocuk yoksulluğuyla doğrudan ilişkili olduğu sonucunu çıkartabiliriz. Çocuk yoksulluğu da aslında çocukların ebeveynlerinin işte çalışma standartlarının düşüklüğü ya da işsizlik ya da işte adil çalışma koşullarındaki eksiklikler nedeniyle ortaya çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla eğer biz çocuk işçiliğiyle mücadele etmek istiyorsak çocuk yoksulluğuyla mücadele etmemiz, yani çocukların ebeveynlerinin çalışma koşullarının iyileştirilmesine yönelik bir takım çalışmalar yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. Bu yüzden de aslında böyle küçük bir bakış açısını dile getirmek istiyorum. Biz 2020 yılında Hollanda Büyükelçiliği Matra programıyla bir projeye başladık ve yeni tamamladık. Henüz projemizin çıktıları da basım aşamasında. Aslında buradaki bu projede bizim amacımız, eğer biz çocuk işçiliğiyle mücadele etmek istiyorsak bu küresel anlamda işte küresel ekonominin aktörlerine var olan çağrıları, yani adil üretimin sağlanmasına yönelik var olan çağrıları ön plana çıkartmak istiyoruz ve bu yüzden de şirketlerin adil üretimin desteklenmesine yönelik, adil üretimin sağlanmasına yönelik yapması gereken bazı çalışmalara dikkat çekmek istiyoruz. Aslında geliştirdiğimiz model çocuk işçiliğinin izlenmesine yönelik işte adil çalışma koşullarının desteklenmesi için bir model önerisiydi ve bu modelle iki tane rehber oluşturduk. Bu rehberlerden biri sivil toplumun şirketlerin çocuk işçiliği politikalarını kamuya açık kaynaklarla izleyebileceği ve bu politikaları değerlendirebileceği bir içerik sağlıyor. Bir diğer rehber ise doğrudan şirketlerin kendi çocuk işçiliğiyle ya da adil çalışma koşullarını desteklemeye yönelik politikalarını, işte çocuk işçiliğiyle ilgili politikalarını değerlendirip izleyebilecekleri ve buna yönelik nasıl aksiyon almaları gerektiğini görebilecekleri bir yol haritası, bir öz değerlendirme rehberi. Böylelikle aslında hem bu talebi, işte sivil toplumun bu rehberi kullanarak, şirketleri izleyerek bu talebi topluma, bu talebi yaratmalarını hedefliyoruz. Şirketlerin de bu rehberi kullanarak kendi işte çalışma, kendi politikalarını inceleyip neler yapmaları, hangi konularda geliştirmeler yapmaları gerektiğini göstermek istiyoruz. Belki de aslında yeni dünyanın işte gittiği nokta çünkü bu taraf artık hem Avrupa <clears throat> Komisyonu kararlarına baktığımız zaman hem işte bir takım Avrupa ülkelerinin doğrudan yasalarına aldığı bazı uygulamaları baktığımız zaman işte tedarik zincirinde adil çalışma koşullarının desteklenmesi ve işte eğer bu çalışmaları yapmayan şirketler işte ya da özel şirketler varsa bunları yapmaları için onları işte bir takım zorunluluklar getirdiğini görebiliyoruz. Dolayısıyla bu rehber bu açıdan rehberler bu açıdan önemli ve yardımcı bir kaynak olabileceğini düşündük. Yani son olarak aslında hani genel olarak ekleyeceğim şeyler bunlardı. <clears throat> Son olarak şunu söyleyebilirim belki, yani çocukların gelişimlerine zarar verecek, işte gelişme ve yaşam haklarını ellerinden alınmasına neden olacak ekonomik sömürünün, çocuk işçiliğinin sebebi olan çalışan yoksulluğuyla ilgili olduğu ve bununla doğrudan aslında iş dünyasıyla ilişkisi olduğunu vurgulamak oldukça önemli diye düşünüyoruz. <clears throat> Belki de bundan sonra yapılan çalışmalarda bu konuya da birazcık daha dikkat çekip buradan bu şekilde devam edilebilir. Bu kaynakları ben çok paylaşmak isterim. Basılı olarak da eğer isteyen olursa selin@k.org.tr childrenrights.tr'den bana ulaşabilirler ve onlara postayla bu kaynakları gönderebilirim. Tekrar teşekkür ediyorum söz verdiğiniz için Kalkınma Atölyesi'ne böyle bir etkinlikte.
Biz çok teşekkür ederiz Selin Hanım. Çok değerli katkılarınız oldu. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Size kolay gelsin.
Teşekkür ederiz size de.